Otumusunu Erdoğan, Güngören'de yapılan toplu açılış töreninde dikkat çekici açıklamalar yaptı. Kentsel dönüşümün önemini vurguladı ve bu konunun Türkiye'nin geleceği için kritik olduğunu belirtti. Erdoğan, CHP'yi sert bir dille eleştirdi. Gündemlerinde rant var, bant var, butlan var, hatta mutlak butlan var ama hizmet yok, eser yok, kentsel dönüşüm hiç yok dedi. Bu sözler muhalefet partisine yönelik ağır bir suçlamaydı. Erdoğan, kentsel dönüşüm projelerinin vatandaşların yaşam kalitesini artıracağını ifade etti. Yeni projelerin hayata geçirilmesiyle birlikte modern yaşam alanlarının inşa edileceğini söyledi. Törende yapılan açılışlar ise büyük bir coşkuyla karşılandı. İnsanlar yeni konutların ve sosyal alanların kendilerine sunacağı fırsatları merakla bekliyor. Erdoğan'ın bu konudaki kararlılığı kentsel dönüşümün hız kazanacağına dair umutları artırdı. Gelecek yıllarda bu projelerin Türkiye'nin şehirlerini nasıl dönüştüreceği herkesin ilgisini çekiyor. Kentsel dönüşüm sadece yapıları değil, toplumsal yapıyı da etkileyecek.